Birinci deneyimiz olan AND kapısı deneyi için malzemelerimiz burada. Yeterli sayıda atlama telimiz, güç kartımız, üç adet ledimiz, üç adet direncimiz, bir adet yetmiş dört sıfır sekiz kapı entegremiz, bir de breadboard'umuz var. Şimdi ilk adımımıza başlayalım. Evet, yaptığımız ilk işlem sıfır yetmiş dört sıfır sekiz entegremizi çentiği yukarıya bakacak şekilde board'umuza yerleştirmek. Ondan sonra da yaptığımız şey devremizin sağ ve sol sütunları arasında bağlantısını sağlamak için, e, atlama kablolarıyla artı uçtan artı uça, eksi uçtan da eksi uca şekilde, e, bağladım. Şimdi öteki adımımıza geçelim. Evet, şimdiki işlemimiz, e, föyün de, e, şemasında görüldüğü gibi, e, ground ve V C C uçlarımız var. E, bu uçlarımızı devrenin V C C uzunu, e, kısmını artı tarafına, ground ucunu da eksi kısmına bağladım. E, şimdiki aşamamızda ledlerin, e, sıfır bir mi olduğunu görebilmek için dirençlerimizi yerleştirmek olacak. Hemen onları yerleştirelim. Devremizde dirençlerin giriş kısmına föyde de bir olduğu gibi, e, birinci ve ikinci bacak, yani bir A, bir, bir A, bir B, çıkışımızı ise üçüncü bacak bir G'den verdik. Şimdi, e, bunlara uygun da ledlerimizi takacağız.
Artı ve eksi.
üç tane ledimizi de dirençlerin olduğu boş alanlara düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra şimdi de, e, devremizin doğruluk tablosundaki gibi sıfır mı bir mi olduğunu, e, kontrol etmemiz için iki tane atlama teli kullanacağız. Hemen onları da takalım. Evet, atlama tellerimizde de birinci ve ikinci ayaktaki devre entegremizin birinci ve ikinci ayağındaki boş sütunlara, e, atlama tellerimizi taktık. Öteki uçlarına da yandaki artı devremizi taktık. Bu şekilde devremizin, e, sıfır mı bir mi olup olmadığını kontrol edebileceğiz bu şekilde. Son olarak işlemimiz de şimdi devremize güç vermek oldu. Buradaki güç kartımıza hemen onu da verip çalışacak mı ona bakalım. Evet, şu anda devremize de güç verdik. Şu şekilde bağladık artı ve eksi uçlara. Ee, şimdi bu buradaki taktığımız, e, sıfırları şimdi bire çevirerek ledlerimizi yakmayı deneyelim. Evet. Devremiz çalışıyor. Bu şekilde AND kapısı deneyini tamamlıyoruz.